Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizinle çok güzel rengarenk çiçekleri olan bir elbise çalışacağız. Daha önceki yıllarda da yaptığım bir projeydi bu. Ve şimdi sizinle de bunu ders yapmak istedim. Ve böyle çok güzel, bakın böyle tam baharı andıran, böyle tam da havaların ısındığı dönemde böyle çok güzel canlı çiçekleri olan ve aplikasyon çalışmalı aynı zamanda bu bir elbise hazırladık. Ve kısa kollu yaptık bunu. Ve buradaki aplikasyonlara göre kollarımızda aynı iple, iki farklı ip çünkü bu, farklı renklerde böyle çiçeklerini kullandık batik desenli olduğu için. Ve zemini düz bir renk tercih ettik. Böyle kombine olabilecek uyumlu renkleri tercih ettik daha çok. Ve böyle arkada da yine aynı çiçeklerimizi arkaya taşıyarak böyle yine çiçeklerimizi kullandık. Ve arkaya çocuğun daha rahat giyebilmesi için böyle birit çalışmaları yaptık. Yine şişle yaptık bunları farklı bir şekilde. Ve karpuz kolumuzda böyle yine lastik bantı kullandık. Aynı bedendeki kullandığımız gibi. Ve aplikelerimizi de ayrıca tığla hazırlayıp üzerine daha sonra böyle monte ettik. Ve çok güzel ve şık bir elbisemiz daha oldu. Ve siz de bu güzel elbiseyi bizimle örmek isterseniz hep birlikte başlayabiliriz. Evet sevgili örgü severler, aplike çiçek desenli elbisemiz için biz önden bir ön çalışma yaptık. Ve düz bölümü tabii sizleri fazla burada ekranda tutmamak için örüp hazırladık. Şişimize, dört numaralı şişimize yüz yirmi tane ilmek attık ve ortalama ben santim, ortalama size santim ölçüsü vereceğim. Ve bu şekilde düz örgüyü şimdi ölçüyoruz beli kesmeden önce. otuz bir santim bir etek bölümünü örmüşüz. Şimdi direkt bel kesimine devam ediyoruz. Ve bunun için üç numara şiş kullanacağız. üç numara şişlerimizi alıyoruz. Hem aynı zamanda kesimimizi yapacağız. Bir sıra boyunca düz örerek arka yüzden de örneğimizi de kurmuş olacağız. Şimdi kesmeye başlıyoruz.
Bir ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir ilmeğimizi çift alıp kesiyoruz. Bir örüyoruz. Bir ilmeğimizi çift alarak kesiyoruz. Sıra boyunca bu şekilde tek seferde tüm belimizde, e, ilmeklerimizi eksiltiyoruz bu şekilde. Bir örüyoruz. Bir ilmeği çift alıp kesiyoruz. Bir örüyoruz. Bir çift alarak kesme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar şimdi, e, bu şekilde keselim. Evet, en sonki iki ilmeğimi de birlikte alıp kesiyorum. Şimdi hemen bir sayıyoruz. Kaç ilmeğimiz oldu? seksen olması gerekiyor. Tam seksen ilmeğimiz var. Evet, şimdi arka yüzde ilk iki ilmeğimi düz örüyorum. Burası kenar dikişim için. Ve ipimi öne alıp dört tane ters örüyorum. Tekrar arkaya alıyorum. dört tane düz örüyorum. Ve tekrar ön kısmı alıyorum. dört tane ters, yani lastiğimiz dört ters dört düz olarak sıra boyunca bu şekilde ilmeklerimizi tamamlayalım. Evet, sıra sonundaki son iki ilmeğimi de yine düz örüyorum. Ve ön yüze geçiyoruz. Şimdi örneğimizi de aynı zamanda kurmuş olduk. Şimdi, e, aynı şekilde lastik örmeye devam edeceğiz. Yine iki ters, dört düz, dört ters, dört düz şeklinde. Evet, şimdi biz bu şekilde dört ters, dört düz lastiğimiz, kenarlarımız iki tane ters olarak yürüyecek. Ve aradaki ilmeklerimizi dört ters, dört düz olarak bir yaklaşık on santim kadar örelim. Ve daha sonra bir ölçüp bakacağız. Yaka kesiminde ne zaman geleceğimizi göreceğiz. Şimdi bir, e, on santim örüyoruz. Evet sevgili örgü severler, e, yaklaşık biz bunu on santim demiştik ama bir on iki santime tamamladım ben. Kol evi biraz daha rahat olsun diye. Burada bir dikiş payı da, e, belki ayırabiliriz daha sonra. Şimdi bir, e, böyle boşluktan ölçtüğümüzde, şu ters boşluğumuza girip ölçtüğümüzde tam on iki santim bir lastik örgümüz oluştu. Ve şimdi yakamızı kesebiliriz. E, şişimizde zaten seksen ilmek var. E, ilk önce ortadaki yirmi ilmeği keserek başlamak istiyorum. Ve bunun için şimdi, e, bir otuz ilmeğimizi örelim.
Ve ortaya doğru gelmiş oluruz zaten. Şimdi otuz tane ilmeğimizi normal yine lastiğimize devam ediyoruz. Evet, otuz tane ilmeğimizi ördük. Ve şimdi burada tek seferde bir yirmi ilmek kesiyoruz ve bunu yine üstünden atlatmalı bir şekilde yapacağız. Yani, e, tersleri ters öreceğiz, düzleri düz örerek böyle bir önceki ilmeğimizi diğerinin üzerinden bu şekilde atlatacağız. Yine örüyoruz ve atlatıyoruz. Ters örüyoruz, atlatıyoruz. İpimizi şimdi arkaya alıyoruz çünkü düz hattımıza geldik. Ve tekrar düz örüyoruz ve atlatıyoruz. Tekrar düz örüyoruz, atlatıyoruz. Evet, şimdi düz kesimlerimiz bitti. Tekrar ipi önümüze alıyoruz ve ters olarak örerek kesiyoruz. Ve arkaya atıyoruz. Bu kez düz olarak tekrar kesiyoruz. Ve son kez dört ters ilmeğimizi de kestik mi yirmi ilmeğe tamamlamış olacağız. Şimdi buradaki ters ilmeklerimizi de keselim. Evet, bakın bu şekilde şimdi dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi ilmeğimizi kestik ve burada yirmi ilmeğim, e, otuz ilmeğimiz kaldı. Ve şimdi o otuz ilmeğimizi normal başa kadar örelim. Evet, arka yüze geçtik. E, ve arka yüzden yine lastik örneğimize devam ediyoruz ve yakayı kestiğimiz bölüme doğru tekrar örelim. Evet, şimdi yakayı kestiğimiz bölüme geldik ve buradan dört ilmek daha eksilteceğiz. Ve bunun için ilk iki ilmeğimizi düz olarak, çünkü buradaki ilmeklerimiz düz, bu şekilde çapraz girerek birlikte örüyoruz ve bir sonrakini örüp yine üzerinden atlatarak kesiyoruz. Tekrar örüyoruz ve üzerinden atlatıyoruz ve bir tane daha ters örüp düzü üzerinden atlatıyoruz. Şimdi tekrar bir sıra örüp dönüyoruz aynı bölüme ve tekrar ön yüzdeyiz ve yine iki ters ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Bir tane daha örüp kesiyorum ve tekrar bir ters daha örüp üzerinden atlatmalı bir şekilde kesiyorum. üç tane kesmiş oldum. Şimdi yine örüp tekrar aynı başa doğru geleceğiz. Evet, tekrar ön yüze geldik ve şimdi son kez bir ilmek kesiyoruz burada ve onu da düzden kesiyoruz yine.
Ve omuzumuzda yirmi iki tane ilmeğimiz kalmış olacak. Şimdi yirmi iki ilmeğimiz kaldı. E, ve bunu biraz, e, bu omuz için biraz örmemiz gerekiyor. Evet, şimdi biz, e, son bir tane de ilmek kestik. Yani ilk ortayı kestikten sonra bir dört ilmeği tek seferde kestik. Gittik döndük, bir üç ilmek daha kestik ve en son gidip döndüğümüzde bir ilmek daha kesince, e, omuzumuzda bizim yirmi iki tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi bunu ne kadar öreceğiz? Böyle bir iki parmak kadar, yani bir santim yapalım. Yani üç santim bir örelim, bir tekrar kontrol edelim. Eğer yeterli gelirse omuzu kesip bitireceğiz zaten. Bir üç santim örüyoruz şimdi. Evet sevgili örgü severler, kesimimiz bittikten sonra beş defa ben gidip döndüm. Yani yaklaşık dört santim, tam beş santimi bulmadı. dört santimde de kesmiş olduk. beş defa gidip gelince yani on sıra örmüş olduk. Ve şimdi diğer tarafı da hemen keselim. Bu tarafı da arka yüzden tabii keseceğiz. Bir sıra burayı örüp dönüyoruz. Yine lastik örneğimiz devam ediyor. Evet, şimdi bir sıra örüp yine yaka bölümüne geldik. Ve buradan arka yüzdeyiz tabii. Arka yüzden keseceğiz. Ee, yine ilk iki ilmeğimi birlikte ters olarak alıyorum. Örüyorum. İkinci ilmeğimi de onun üzerinden ters örerek atlatıyorum. Tekrar üçüncüyü kesiyorum ve dördüncü ilmeğimi de kesiyorum. Şimdi tekrar başa kadar örüp tekrar aynı noktaya dönüyoruz. Ve tekrar arka yüze geldik. Şimdi, e, tekrar üç ilmek keseceğiz. Yine ilk iki ilmeği birlikte alıyoruz. Bir tane örüyoruz ve üzerinden atlatıyoruz. Tekrar bir tane örüyoruz düz olarak ve üzerinden atlatarak kesiyoruz. Şimdi tekrar, e, bir sıra yine örüp aynı noktaya geliyoruz. Ve tekrar arka yüze geldik ve son kez bir ilmek daha kesiyoruz. Onu da iki ilmeği yine birlikte ters alarak ön yüzden böyle kesiyoruz ve tamam, artık son ilmeğimizi de kestik. Ve şişimizde şimdi yine yirmi iki ilmeğimiz kaldı. Ee, başa kadar örelim.
Şöyle bir göz atıyoruz hemen. Şimdi buradaki kesimimiz de bitti. Biz e, burayı da tabii on sıraya tamamlayacağız. Yani dört santimde bu omuzu uzatmış olacağız. Bakın böyle çok güzel bir bisiklet yaka da çıkmış oldu. Tabii buraya daha sonra yine e, değişik bir yaka örülecek. E, ama ona rağmen yani örülmese bile çok güzel tertemiz bir hat çıktı. E, şimdi hemen on sıramızı örelim ve ilmeklerimizi kesiyoruz ve ben size daha sonra e, arka bölümü nasıl yapacağız onu göstereceğim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız eğer abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.